Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel muhsanatu minen nisai illa ma meleket eymanukum kitaballahi aleykum min feteyatikumul müminat. Vallahu a'lemu bi imanikum. بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. حافظات للغيب بما حفظ الله. والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. فمن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Atadan, dededen, babadan bugüne kadar e, cüzümüzü, hatmi şerifimizi Ulu Camii'nde dinlemekteyiz. Normal günlerde gelemediğim zaman, çalıştığım günlerde sosyal medyadan dinlemekteyim Zülküf hocamı. Muhteşem bir kalabalık var. E, namazdaki cemaat gibi Bayburt'un en tarihi, e, uhrevi bir alanda burada bütün dostlarımızı, hemşehrilerimizi burada dinlemeye, e, sabah cüzüne, işte öğlen, ikindiye davet ediyorum.
Genellikle vakit namazları için geliyoruz. Ulu Cami'nin manevi bir iklimi var.
Burada tabii bayağı bir eski insanlar namaz kıldılar. Biz de sıra bizde şimdi. Dolayısıyla burayı biz seviyoruz. Güzel bir iklim var.
Her gün sabah namazı gelirim. Yatsı, evle, akşam yatsı kılar giderim. Siz dinliyoruz. Ondan sonra gideriz akşamı, iftar ederiz, geliriz. Böyle vakit geçiyor.
Adım Zülküf Kocabey. otuz üç yıldır bu caminin İmam Hatipliğini yapıyorum. Camimiz bin iki yüz yirmi yedi yılında Selçuklu Sultanlarından ikinci Gıyasettin Mesud döneminde yapılmıştır. Tarihi Ulu Cami aynı zamanda bir cuma camisidir, Selatin Camii'dir. Özellikle Ramazanlarda yoğun bir cemaatimiz olur. Hatim geleneği öteden beri devam ettiği için sabah, öğle, ikindi mutlaka hatim geleneğimiz var. Camimizde yoğun e, hatim dinlemeye gelen kardeşlerimiz var. Bütün kardeşlerimizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyoruz. Günahlarımızdan arınmış bir, bir şekilde bayrama eriştirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Özellikle dünyanın dört bir tarafındaki masumlara, mazlumlara Cenab-ı Hak yardım etsin. Doğu Türkistan ve Gazze'yi mutlaka unutmayalım. Onlara dua edelim. Onlara dualarımızda yer verelim. Ramazanlarımızı bunları düşünerek tutmak bizleri daha da olgunlaştırır, ahlaki bakımdan olgunlaştırır diye düşünüyorum. Şimdiden Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Bayramınızı hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Allah'a emanet olunuz.